Tahterevalli.
Sen niye cyber oldu?
Al şurası. Bunu, bunu bana göndersene. Bir D C'den yolla. Ha.
Ananı sikim, Kemal'in evinde dinozor fosili var amına koyayım.
Nasıl ya?
Bayağı adamın evinde dinozor fosili var lan.
Yok artık.
E Kemal daha sen kendi evinde olan şeye inanmıyorsun.
sen o- Ulan sen var ya, sen harbiden gerizekalı.
Sen var ya Allah'a da inanmıyorsundur ha.
Baksana oğlum fosile bak amına koyayım.
Salak, bu dinozor mu?
Ne?
Çin Gölü canavarı.
Kuş mu amına koyayım?
Çin Gölü canavar.
Bu zaten var.
Ya, ya Cyber sen harbiden malsın amına koyayım. Büyük bir malsın ya.
Sikerim ha. Nasıl maymunla kavga ediyorlardı? İzledin mi o filmi?